Sevgili arkadaşlar, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Daha önce topluluk kısmında duyurusunu yaptığımız Milli Savunma Üniversitesi'ne hazırlık video serimizin ilk bölümüyle beraberiz. Burada 10 videoluk bir serimiz olacak ve her videoda 10 soru olmak üzere toplamda 100 soruyu birlikte cevaplandırarak sizleri sınava hazırlamaya çalışacağız. Videolarda sevgili arkadaşlar 5 soru farklı zorluk seviyelerinde olmak üzere 9. sınıftan 5 soru da 10. sınıftan olacak ve yine soruları çözerken ufak hatırlatmalar yaparak önemli noktaları size fark ettirmeye çalışacağız diyelim ve birinci gün videomuza birlikte başlayalım. Soruları çözümlemeye başlamadan önce soruların içinde bulundukları çerçevelerin renklerine biraz dikkat çekelim sevgili arkadaşlar. Yeşil çerçevede gösterdiğimiz sorular nispeten zorluk seviyesi düşük olan sorular iken sarı çerçevelerde biraz zorluk seviyemiz artar. En zor sorularımız ise arkadaşlar kırmızı çerçeve içerisinde bize ifade edilmiştir diyelim ve ilk soruyu çözerek başlayalım. İlk sorumuz canlıların ortak özellikleriyle ilgili. Canlılarda verilen özelliklerden hangileri ortaktır sorusu bize yöneltilmiş. Hemen birlikte bakalım. Birinci öncülde ATP ihtiyacını oksijenli solunumla karşılama denmiş sevgili arkadaşlar. Burada canlılar enerji ihtiyaçlarını, ATP molekülü sentezlerini oksijenli solunumla, oksijensiz solunumla veya fermentasyonla yapabilirler. Dolayısıyla oksijenli solunum canlılar için bir ortak özelliği ifade etmez. Hücresel yapıya sahip olma demişiz. Her canlı sevgili arkadaşlar bir ya da daha fazla sayıda hücreye sahip olmak zorundadır. Dolayısıyla hücresel yapıya sahip olma ortak özelliktir. Polimer besinleri hücre dışında sindirme demişiz sevgili arkadaşlar. İster hücre dışı olsun, ister hücre içi olsun, sindirim canlıların ortak özellikler arasında yer almaz. Dolayısıyla bunu ortak özellik olarak söylememiz mümkün değildir. Metabolik faaliyetleri yöneten çekirdek içerme. Bir hücrenin metabolik faaliyetlerini yürüten çekirdeği varsa arkadaşlar o canlı ve o hücre ökaryotik yapıya sahiptir. Dolayısıyla prokaryot canlılarda dikkate aldığınızda dördüncü öncülde verilen durumda canlılar için ortak özellik ifade etmez. İlgili sorumuzun doğru cevabı yalnız 2 şeklinde verilen B seçeneği olmalıdır. İkinci sorumuza birlikte bakalım. Canlıların yapısına katılan inorganik bileşenler için aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru olmaz şeklinde yöneltilmiş.
A seçeneğine bakalım. Sindirime uğramazlar. İnorganik bileşikler sevgili arkadaşlar sindirime uğramazlar. Buradaki bilgimiz doğrudur. Metabolizmada düzenleyici olarak görev alırlar. Buradaki bilgimiz de doğrudur arkadaşlar. Özellikle ortamların ozmotik basıncının düzenlenmesi, değerlendirilmesi, yine pH değerlerinin düzenlenmesi. Bunun dışında sevgili arkadaşlar enzimlerin yapısında kofaktör olarak görev yapmaları, düzenleyici fonksiyonları örneklendirebilir. C'ye bakalım. Hücre zarından geçebilirler. Evet, sindirime uğramadan hücre zarından değişik mekanizmalarla geçebilirler. Hücresel solunum tepkimelerinde enerji ham maddesi olarak kullanılabilirler. Burada verilen bilgi sevgili arkadaşlar yanlıştır. Hücresel solunumun amacı evet burada söylendiği gibi enerji üretmektir. Fakat hücresel solunumda enerji ham maddesi olarak organik bileşenler kullanılır. Özellikle karbonhidratlar, yağlar ve proteinler gibi bunları sıralamak mümkündür. Enzimlerin yapısında kofaktör olarak bulunabilirler. Burada düzenleyici fonksiyonlarında zaten atıfta bulunmuştuk. Bu da doğrudur. İlgili sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. Üçüncü sorumuz kırmızı çerçeve içinde biraz zor bir soru. Hemen birlikte değerlendirelim. Yukarıda proteinlerin yapı taşı olan amino asitlerin genel iskelet formülü verilmiştir. Hemen iskelet formüle bakarsak merkezde bir karbon atomunun varlığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Yine hemen onun altında hidrojen atomunu görürken burada sol tarafta bir amino grubunun ki amino aside sevgili arkadaşlar bazik özellik kazandıran grubun, yine sağ tarafta da bir karboksil grubunun asidik özellik kazandıran karboksil grubunun varlığını görüyoruz. Üstte ise bir değişken grup R ile ifade edilmiş. Amino asitlerle ilgili olarak verilen ifadelerden hangilerinin söylenebileceği bize sorulmuş. Hemen birlikte değerlendirelim. Birinci öncülde ribozomlarda üretilirler denmiş. Sevgili arkadaşlar amino asitler ribozomlarda üretilmez. Ribozomların görevi sadece hücredeki mevcut amino asitleri birbirine peptit bağı ile bağlamaktır. Peki ribozomlar nasıl üretilir? Ribozomlar ototrof canlılarda sevgili arkadaşlar fotosentez veya kemosentez tepkimeleriyle üretilirken heterotrof canlılar özellikle temel amino asitleri besin yoluyla alırlar. Diğer amino asit çeşitlerinde dönüşüm reaksiyonlarıyla kendi vücutlarında üretebilirler. Fakat ribozomların kesinlikle amino asit üretmek gibi bir görevi yoktur. Değişken grup amino asidin çeşidini belirler bilgisi doğrudur. Burada sevgili arkadaşlar tüm amino asit çeşitlerinde şurada gördükleriniz standart olarak ortak iken amino asidin çeşidi değişken grup ile belirlenir.
Hücre zarından geçebilirler. Amino asitler monomer yapılıdır ve hücre zarından geçebilirler. Bir tane peptit bağına sahiptirler denmiş. Burada sevgili arkadaşlar amino asitler tek başına peptit bağına sahip değildir. Bir peptit bağının oluşumundan bahsedebilmek için en az iki amino asidin birbirine bağlanması gerekir. Bu bağlanmada birinci amino asidin karboksil ucuyla ikinci amino asidin amino ucu arasında bir su çıkışıyla gerçekleşir. Dolayısıyla burada verilen bilgi de yanlıştır. İlgili sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 şeklinde verilen B seçeneği olmalıdır. Hücre zarından madde geçişleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır sorusu bize yöneltilmiş. Hemen seçeneklerimize bakalım. Solunum gazları olan oksijen ve karbondioksit daima difüzyonla geçiş yapar. Burada verilen bilgi doğrudur sevgili arkadaşlar. Oksijen ve karbondioksit hücre zarındaki fosfolipid tabakadan difüzyonla çok oldukları yerden az oldukları yere doğru transfer edilirler. Pasif taşıma fosfolipid tabakadan veya protein kanallardan gerçekleşebilir. Burada verilen bilgimize sevgili arkadaşlar doğrudur. Fosfolipid tabakadan difüzyonla ya da protein kanallardan kolaylaştırılmış difüzyon suretiyle bu süreç gerçekleşebilir. Su hücre zarından difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon ile geçer. Burada verilen bilgimiz de doğrudur. Su difüzyonla ya da su kanallarından yani aquapor dediğimiz kanallardan kolaylaştırılmış difüzyonla hücre içine ya da dışına transfer edilebilir. Yağda çözülen vitaminler ve steroid yapılı hormonlar fosfolipid tabakadan geçiş yapar. Burada A, D, E, K vitaminleri ve sevgili arkadaşlar eşey hormonları gibi steroid yapılı hormonlar fosfolipid tabakadan geçiş yaparak hücreye transfer edilirler. Özellikle steroid yapılı hormonların reseptörlerinin çekirdekte yoğunlukla bulunduğunu düşünürsek burayı anlamlandırmak daha kolay olur. E seçeneğine bakalım. Kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşıma süreçleri için canlılık şarttır. Aktif taşıma için sevgili arkadaşlar canlılık şarttır, doğrudur. Fakat kolaylaştırılmış difüzyon pasif taşıma yöntemlerinden biridir ve canlının ya da hücrenin canlı olmasını gerektirmez. İlgili sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Beşinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki özelliklerden hangisi tüm bakteri çeşitlerinde ortaktır sorusu bize yöneltilmiş. Hemen birlikte bakalım. A seçeneğinde endospor oluşturabilme denmiş. Endosporların sevgili arkadaşlar biz bazı bakteri türleri tarafından olumsuz ortam koşullarını atlatabilmek için DNA'nın bir kopyasını çıkarmak ve onu muhafaza altına almak şeklinde oluşturulan yapılar olduğunu biliyoruz. Tüm bakteriler endospor oluşturma yeteneğine sahip değildir. Hücre duvarına sahip olma yine ortak özellik değildir. Çoğu bakteri peptidoglikan yapılı hücre duvarına sahip iken bazı bakteri türleri hücre duvarından yoksundur. Antibiyotiğe direnç sağlayan plazmit içerme demişiz. Biz plazmitlerin sevgili arkadaşlar Bulunduğu bakteriye ekstra özellikler kazandıran ekstra kromozomal yapılar, ekstra DNA parçacıkları olduğunu biliyoruz. Fakat her bakterinin de plazmite sahip olması gerekli değildir. Dolayısıyla bu da ortak özelliği ifade etmeyecektir. Mitokondri yardımıyla oksijenli solunum yapma demişiz. Burada oksijenli solunum zaten bakteriler için ortak özellik olmayacaktır. Bazı bakteriler hem oksijenli hem oksijensiz solunum yapabilirken bazıları sadece oksijenli ya da sadece oksijensiz solunum yapabilir ve hatta bazıları da fermentasyon süreciyle enerji elde edebilir. Burada zaten bir yanlışlık vardır. Bir de sevgili arkadaşlar burada mitokondriden bahsedilmiş. Prokaryotik bir yapıda zaten mitokondri olması da mümkün değildir. E seçeneğine bakalım. Nükleik asitler yani DNA ve RNA yardımıyla protein sentezleme demişiz. Protein sentezinin tüm canlıların ortak özelliği olduğunu hatırlarsanız sevgili arkadaşlar bakteriler için de ortak özellik olacaktır. İlgili sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki üreme tiplerinden hangisi tek ve çok hücreli canlılarda ortak olarak gözlenebilir denmiş. Hemen seçenekleri değerlendirelim. A seçeneğinde ikiye bölünme demişiz. Bir canlı arkadaşlar bölündüğünde birey sayısını artırıyorsa bu canlı tek hücrelidir. Bu ikiye bölünmeyi biz bakterilerde gözlemleyebiliriz ya da ökaryotik tek hücrelilerde gözlemleyebiliriz. Tomurcuklanma demişiz. Tomurcuklanma sevgili arkadaşlar bira mayası gibi tek hücreli canlılarda ya da hidra gibi basit yapılı hayvanlarda gözlenebilir. Dolayısıyla tek ve çok hücreli canlılarda ortak gözlenebilir. Vejetatif üreme bitkiler için özel bir üreme çeşididir ve çok hücreli canlılara özeldir. Rejenerasyon vejetatif üremenin hayvanlardaki karşılığı gibi düşünülebilir ve yenilenme esasına dayanır. Bu da yine çok hücreli canlılarda gözlenirken partenogenez de döllenmemiş yumurtadan birey gelişimidir ve çok hücreli canlıları ilgilendirir. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalıdır. 10. sınıf bölünmelerle ilgili bir sorumuz var. Hemen birlikte değerlendirelim. İnsanda gözlenen sevgili arkadaşlar mayoz bölünme süreciyle ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir sorusu bize yöneltilmiş. Biz insanda mayoz bölünmenin 2N eşittir 46 kromozomlu eşey ana hücresinden N eşittir 23 kromozomlu gamet yani sperm ya da yumurta oluşması süreci olduğunu biliyoruz. Hemen öncüllerimize bakalım. Profaz 1 evresinde 23 tetrat sayılır demişiz sevgili arkadaşlar. Tetratların biz homolog kromozom çiftlerinin birbirine sarılmasıyla oluşan 4 kromatitli yapılar olduğunu hatırlıyoruz. Ve bir bireyde görülebilecek tetrat sayısı onun haploid kromozom sayısına yani N kromozom sayısına eşittir. İnsanda da N eşittir 23 olduğuna göre tetrat sayısı 23'tür. Burada verilen bilgi doğrudur.
Metafaz 1 evresinde 2 üzeri 23 farklı dizilim gözlenebilir bilgisi de doğrudur. Metafaz 1 evresinde hatırlayalım sevgili arkadaşlar, anne ve babadan alınan farklı homolog kromozom çiftleri karşılıklı dizilecektir. Burada her bir kromozom çifti için sevgili arkadaşlar iki farklı dizilim söz konusudur. Aşağıda ve yukarıda olmak üzere. Dolayısıyla 2 üzeri 23 farklı dizilim metafaz 1 evresinde gözlenebilecektir. Yavru hücrelerde 22 otozom 1 gonozom bulunur demişiz. Burada sevgili arkadaşlar 46 kromozomun 44 tanesi otozom yani vücut kromozomu, 2 tanesi yani bir çifti gonozom eşey kromozomdur. Burada yine 22 çiftten sevgili arkadaşlar birer tanesi gittiği için 22 otozom N kromozomlu bir yapıda ve onun yanında bir tane gonozom eşey kromozom bulunacaktır. Bunu yumurta için her halükarda bu kromozom formülü 22 artı X olacaktır. Erkek bireyde ise 22 artı X veya 22 artı Y kromozom formülüne sahip üreme hücreleri oluşturulabilecektir. İlgili sorumuzun doğru cevabı sevgili arkadaşlar 1, 2 ve 3 şeklinde verilen E seçeneğidir. Mendel genetiği ile ilgili bir sorumuz var. Mendel genetiğinde incelenen karakterler sevgili arkadaşlar mesela çiçek rengi gibi biri diğerine tam baskın olan iki alel çeşidiyle kalıtılır. Burada da yine hemen mor ve sevgili arkadaşlar beyaz çiçek renklerini ve bunları kodlayan genleri söyleyebiliriz. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru olmaz denmiş. Bir karakterin farklı özellikleri yani mor çiçekli olmak ya da beyaz çiçekli olmak birbirinin aleli olan genlerle kalıtılır. Burada mor çiçekli olmayı sevgili arkadaşlar büyük A ile kalıttığımızı düşünürsek beyaz çiçekli olmak da çekinik alelle yani küçük a ile sembolize edilen alelle kalıtılacaktır. Alellerden biri diğerine tam baskındır. Mendel genetiğinin önemli unsurlarından bir tanesidir. Baskın alel taşıyan birey homozigot genotipte olmasa da baskın fenotiplidir. Baskın alel sevgili arkadaşlar fenotipte etkisini homozigot ve heterozigot durumların her ikisinde de gösterebilir. Dolayısıyla baskın fenotipli bireyin homozigot olmasına gerek yoktur. Birbirinin aleli olan genler aynı kromozom üzerinde bağlı taşınırlar. Burada verilen bilgi sevgili arkadaşlar yanlıştır. Çünkü aleller homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunurlar ve aleller üreme hücreleri tarafından sevgili arkadaşlar birer tane olmak üzere zigotun yapısına getirilirler ve anne ve babadan alınan homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunurlar. Aynı kromozom üzerinde alellerin taşınması mümkün değildir. Üreme hücreleri haploid yapıda olduklarından alelleri bir arada bulunduramazlar ifadesi de doğrudur. Burada şu birey sevgili arkadaşlar üreme hücresi oluştururken her bir üreme hücresine şu alellerden birini verecektir ve bu bireyin oluşturduğu üreme hücrelerinin tamamı büyük A aleline sahip olacak iken heterozigot bir bireyde oluşacak üreme hücrelerinin yarısı baskın alele, yarısı ise çekinik alele sahip olacaktır. İlgili sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. İki tane kırmızı çerçeve içerisine alınmış soruyla videomuzu sonlandırıyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen birlikte değerlendirelim. İnsanda aşağıda verilen kalıtım modellerinden hangisiyle aktarılan bir özellik sadece dişi bireylerde gözlenebilir sorusu bize yöneltilmiş. Yani bir özellik bulacağız ve bu kalıtım modeliyle aktarılan özellik erkek bireylerde gözlenmeyen bir özellik olacak. Hemen birlikte değerlendirelim. X ve Y kromozomlarının homolog bölgesinde çekinik alelle kalıtılan denmiş. Şu bölümü sevgili arkadaşlar biz X ve Y'nin homolog bölümü olarak değerlendirelim. Yine şurada da zaten X kromozomları dişi bireyde tamamıyla birbirinin homoloğudur. Burada homolog bölgede çekinik alelle kalıtılan denmiş. Diyelim ki burada bireyde sevgili arkadaşlar küçük a küçük a genotipi var. Erkek bireyde de küçük a küçük a mümkün olabilir mi? Olabilir. Çünkü buradaki bölgenin sevgili arkadaşlar Y'de de karşılığı vardır ve burada da küçük a aleli bulunabilir. Buradaki her iki bireyde hem annesinden hem babasından küçük a alelini alıp burada çekinik alelle kalıtılan özelliği her ikisi de gösterebilir. X'in Y ile homolog olmayan kısmında baskın alelle kalıtılan denmiş. Yani şu kısmı kastediyoruz. Burada dişi birey sevgili arkadaşlar iki genle kalıtacaktır ilgili karakteri. Bu büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. Çok önemli değil. Fakat erkek bireyin annesinden sadece büyük A alelini alması bu bireyin erkekte de gözlenmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla burada da yine hem erkekte hem dişide bu özelliği görebiliriz. Otozomlarda çekinik alelle kalıtılan otozom açısından sevgili arkadaşlar erkek ve dişide bir fark söz konusu değildir. Her ikisi de küçük a küçük a genotipine sahip olabilir ve bu özelliği fenotiplerinde gösterebilir. X ve Y kromozomlarının homolog bölgesinde eş baskın alelle kalıtılan. Burada sevgili arkadaşlar eş baskınlık söz konusu ise her iki bireyde de iki genin olması gerekecek ve bunların birbirinden farklı aleller olması gerekecek. Burada homolog bölge için şurayı baz almıştık. Burada diyelim ki iki tane harf belirleyelim. Ne diyelim? B ve D diyelim. Burada Ki erkek birey annesinden B alelini, babasından D alelini almışsa bu BD fenotipli olacaktır. Yine burada da sevgili arkadaşlar annesinden B ya da babasından B, diğer atasından da D alelini almış dişi birey de BD fenotipli olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde kalıtılan bir özellik hem erkekte hem dişide gözlenebilecektir. E'ye bakalım. X'in Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde eş baskın alellerle kalıtılan, yani şöyle düşünürsek yine BD üzerinden gideceksek burada kalıtılsa da dişi birey her iki aleli barındırabilir. Fakat şu bölge için erkekte tek bir kromozom bölgesi mevcuttur ve bu erkek burada sadece ya B ya da D alelini bulunduracaktır. Dolayısıyla erkeğin şuradaki bir kalıtım modeli için eş baskın özellikle gözlenmesi mümkün değildir. Dolayısıyla E seçeneğinde verilen kalıtım modeline uyan özellik sadece dişi bireylerde fenotipe yansıyabilecektir. Son sorumuza bakalım. Bir ekoloji sorusu. Bir ekosistemde yer alan canlı türler arasında madde akışı şemada gösterilmiştir demişiz. Burada hemen değerlendirecek olursak sevgili arkadaşlar, 1 numaralı canlının üretici özellikte olduğunu, 3'ün biri yiyen otçul bir canlı olduğunu, 2'nin ise 3 numaralı türü yiyen etçil bir canlı olduğunu görüyoruz. Yine 1'den, 2'den ve 3'ten 4'e doğru madde akışını görüyoruz. Bu da 4 numaralı canlının sevgili arkadaşlar ayrıştırıcı özellikte, saprofit özellikte olduğunu gösterir. 4'ten 1'e doğru ise ayrıştırıcılık faaliyetleri ve kemosentetik canlıların yardımıyla inorganik bir madde transferi söz konusu olmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi doğru olmaz demişiz. Hemen birlikte bakalım. 1 numaralı canlı ototrof beslenmektedir. Yani üreticidir. Burada verilen bilgi doğrudur sevgili arkadaşlar. 2, 3 ve 4 numaralı türler heterotroftur. Burada verilen bilgimiz de doğrudur. Bunlar besinlerini, besin ihtiyaçlarını diğer canlılar üzerinden karşılamaktadır. 4 numaralı tür ayrıştırıcı görevdedir. Evet, saprofit özelliktedir. Bu da doğrudur. 1 numaralı tür 4. türden organik besin alır. Ototrofluk sevgili arkadaşlar inorganik maddeleri kullanarak organik besin ihtiyacını kendisi karşılama anlamına gelir. Kendisi sentezleme anlamına gelir. Dolayısıyla 1 numaralı tür 4'ten organik madde değil inorganik madde transferi sağlamaktadır. Burada verilen bilgi yanlıştır. Biyolojik birikim 1, 3, 2 sırasıyla artar. Evet, biyolojik birikimin sevgili arkadaşlar biz metabolize edilemeyen, metabolizmada yok edilemeyen, işlenemeyen zehirlerin özellikle farklı dokularda birikmesi şeklinde olduğunu biliyoruz. Ki burada üreticiden son tüketiciye doğru vücutta biriken zehir miktarı artacaktır. Dolayısıyla birey başına düşen zehir miktarı 1'de en az iken 3'te artacak ve 2'de de maksimum seviyeye ulaşacaktır. Dolayısıyla E'de verilen bilgi de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır.
Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte birinci gün videomuzu tamamladık. Sorularla ilgili aklınıza takılan kısımları yorum kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Yine videoyu beğenip paylaşarak da sevgili arkadaşlar daha çok öğrenciye faydalı olma imkanını bize sağlayabilirsiniz diyelim. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.